Evet arkadaşlar, öncelikle e, video serimizin ilk videosu neden madde içeriz? Madde içtikten sonra bedenimizde ne meydana gelmeye başlar? Ve bu e, meydana gelen olaylar silsilesine bağlı olarak nasıl bağımlılık gelişir? Eskiden ahlaki bir problem olarak görülen bağımlılık günümüz dünyasında tıpkı hırsızlık bağımlılığı gibi, kriptomani gibi nasıl bilimsel bir e, anlam kazanabilir? Evet, ilk başlarda ilk günah zaten e, işin ahlaki boyutunu kapsar. Yani ahlaki e, görülmesi hırsızlık gibi, tecavüz gibi, işte gasp etmek gibi bir şey görülüyordu eskiden bağımlılık. Yüz kızartıcı denmesinin sebebi işte burada biraz bu husus oluyor. Temel sebebi aslında bu. E, ilk günah bağımlılıkta ahlaki problemdir. İ- İlk günah işlendikten sonra kişi günah kısmını açtıktan sonra, yani o level atladıktan sonra işin artık bir ahlaki problem kısmı kalmıyor. Şimdi tamamen geriye e, kişiden artık e, kontrol çıkmış oluyor. E, artık ba- yani bağımlılık denilen olgu kişi hangi madde içiyorsa ya da hangi uyaran, e, uyaran ile e, sağlanıyorsa bu bağımlılık, işte oyun bağımlılığı gibi, yeme içme bağımlılığı gibi, ama biz temel olarak madde bağımlılığını ele alacağız. O bağımlılık üzerine artık o maddeye geçmiş oluyor. Yani eroin içen insanların e, kişiliklerinin e, aşağı yukarı aynı olması, metamfetamin içenlerinkinin aynı olması, alkol içenlerinkinin aynı şekilde benzer özellikler göstermesinin temel sebebi içtikleri maddeye bağlı olarak gelişen e, kişilik yapılarıdır.